Merhaba spor severler. Voleybol altın Set programının yeni bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Bu program Fenerbahçe Opet ve VakıfBank karşılaşmasını Murat Hocam ile birlikte sizler için yorumlayacağız. Hocam öncelikle merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, hoş bulduk. Çok sağ olun. Sizler nasılsınız?
Ben deyim hocam, çok çok teşekkür ederim. Hocam, e, voleybol karşılaşmalarının onuncu haftasındayız Sultanlar Ligi'nde.
Hı hı.
İki dev takımın karşılaşmasına sahne oldu. E, Fenerbahçe Opet ve VakıfBank karşılaşmasında çok güçlü takımlar bir araya gelmişti.
Hı hı.
E, üç bir tamamlandı takım ve Fenerbahçe Opet güzel bir çıkış yakalayarak Vakıfbank'ı mağlup etmeyi başardı. Hatırlarsınız ki on bir Ekim'de de VakıfBank tekrar Fenerbahçe Opet ile birlikte karşılaşmasında VakıfBank e, galibiyet.
Şampiyonlar Kupası e, finaliydi.
Hı hı.
Lig şampiyonu Fenerbahçe ile Kupa şampiyonu VakıfBank karşılaştı.
Evet, evet hocam.
E, o maçta çok daha güzel bir maç oldu. Bir ara Fenerbahçe iki bir öne geçmesine rağmen e, VakıfBank e, maçı çevirip eşitliği sağlayıp sonra da netice setini alıp maçtan üç iki galip ayrıldı. Bu karşılaşma o Şampiyonlar Ligi maçının bir rövanşı niteliğindeydi. E, ama e, o maçtaki e, güzel oyunu, yüksek performansı bekleyenler hayal kırıklığı yaşadılar. Çünkü e, Vakıfbank'ın e, silahların bazıları tutukluk yaptı. E, istediği gibi oynayamadılar. Cansu pas dağılımında e, çok rahat hareket edemedi. Buna, bu durumda Fenerbahçe aslında zorlanmadan kazandı diyebiliriz. Aslında Fenerbahçe'nin zorlandığı nokta şu oldu. Fenerbahçe bu kadar çok hata yapmasına rağmen karşılaşmayı kazandı. Mesela ikinci sette on bir tane servis kaçırdı Fenerbahçe ama yine seti almayı başardı. VakıfBank daha az hata yapmasına rağmen bunu file önündeki mücadelede sayıya dönüştürmekte son derece zorluk çekti.
Evet, evet hocam. Hocam hatta ilk sette de fark etmiştik. Fenerbahçe'nin servis atışları konusunda Sürekli hata yaptı. Yani sürekli dediğim e, dört defa bir hata yapmıştı servis atışlarında toplamda.
Evet.
E, sonrasında ama yine de o seti alabildiler. İlk sette çok güzel bir şekilde devam etti. Hatta yirmi dört yirmi altı olarak kapattılar. Son dakika güzel bir çıkış yakaladılar. Ama aralarda e, VakıfBank çok güzel bir şekilde açığı kapatırken son dakika e, hatta Bahar'ın da servis atışıyla da bir hata yaşandı. Top dışarıya gitti iki defa.
Evet.
Bu tarz işte e, devamında geldiği için son dakika Fenerbahçe Opet öne geçip ilk seti almış oldu. Aslında çok iki güçlü takım zaten izlemiştik.
Evet.
Fakat her şey ucu ucuna devam etti. Yani e, zaten hatta hatırlarsınız Eda Erdem'le e, Zehra birlikte zaten mücadele etmişti ve bizleri dünya şampiyonu yapmışlardı.
Hı hı.
E, sonrasında şimdi karşı karşıya geldiler.
Rakip oldular şimdi.
Evet, rakip oldular. Aslında iki güçlü oyuncunun da karşı karşıya geldiği ve heyecan dolu sahnelerin olduğu bir maç izlemiştik. E, fakat hocam sizce buradaki problem nedir? VakıfBank sonrasında neden geride kaldı ve üç bir mağlup oldu sizce?
Şimdi bunun çeşitli nedenleri var. Bunlardan bana göre en önemlisi e, Vakıfbank'ın orta oyuncularını, başta Zehra olmak üzere orta oyuncularını Fenerbahçe kadar iyi kullanamaması. Hem e, ortadan hücumlarda, hem bloklarda, hem de bloktan alınan sayılarda e, Fenerbahçe çok daha e, bu orta oyuncularını daha iyi kullandı. İlk iki sette Zehra zaten yoktu, oynamadı. Üçüncü sette e, dört sayı aldı. İlk bloğunu da dördüncü sette yaptı. Çok fazla bir katkısı olmadı. Diğer orta oyuncular da e, aynı şekilde hani Zehra'nın bu açını belki hastaydı, belki sakattı. Çok fazla bir malumat edinemedik. Ama gününde olmadığı ortadaydı. E, Zeynep ve Bahar da çok fazla bir katkı sağlayamayınca e, sonuçta e, ortadan e, hücum, hücumlarda ve e, bloklarda e, burada VakıfBank biraz zayıf kaldı. E, baktığınız zaman Fenerbahçe'de Eda on dört sayıyla oynadı. Aslı, yani diğer orta oyuncu sekiz sayıyla oynadı. E, iki orta oyuncudan Fenerbahçe yirmi iki sayı üretti ki e, orta oyunculardan alınabilecek en maksimum sayıdır bu bir karşılaşmada. Hele ki böylesine derbi mücadeleleri için. E, o anlamda e, maçın gidişatını etkileyen en önemli sebeplerden bir tanesi orta oyuncular faktörü.
E, ikinci e, nokta ise servis atışları. Fenerbahçe Vakıfbank'ın manşetini bozmak için e, etkili servis atmaya, sert servis atmaya çalıştı ki zaten Fenerbahçe'nin bu kadar fazla servis kaçırmasının e, sebebi de oydu. Ama e, Vakıfbank Fenerbahçe'nin bu direkt hatalarını, yani topla yapılan direkt hatalarını, ki bunun yanında e, yapmış oldukları hücum hataları da var. Yani hücum hatası derken avuta vurulan, fileye takılan toplar oldu. E, işte ilk setin yirmi altı yirmi dört bitmesi de aslında Fenerbahçe'nin e, pasör arkadayken, Dırçı arkadayken üçlü hücumda Fenerbahçe sayıları alıyor ama ikili hücumda Vakıfbank bu sefer üçlü hücum turuna geçtiği anda arayı kapatıyor. Mesela baktığımız zaman işte Ana'yı oyuna aldı. Ana Cristina'yı, Brezilya oyuncuyu ve bir anda yirmi dört yirmi iki yaptığı ilk sette set sayısı atacaktı. Ama e, Alexia'nın ikiden plasesi ve Bahar'ın e, bir bloğu bir anda oyunu yirmi dört yirmi dörde getirdi. E, sete ortak oldu Vakıfbank. Alabilirdi ilk seti ama bir Eda faktörü ortaya çıktı ve üst üste iki sayı alarak Eda seti Fenerbahçe'ye kazandırdı. İşte biraz önce söylediğim gibi maçın en önemli kırılma noktalarından bir tanesi e, Fenerbahçe'nin orta oyuncularını çok iyi kullanması, Eda'yı çok iyi kullanması, özellikle Eda'nın ikiden ve dörtten tek ayak hücumları e, Vakıfbank bir çözüm bulamadı, engelleyemedi.
Hocam peki Fenerbahçe Opet'te bir oyuncu çok dikkatimi çekti.
Hı.
Stysiak.
Evet.
Ee, gerçekten onun hatta son atışında, son setteki son atışlarından sonra da e, galibiyeti almayı başaran taraf olan Fenerbahçe Opet, e, buradaki oyuncusuyla aslında çok güzel bir şekilde devam etmedi mi sizce? Çünkü çok güzel ardı ardına ataklar yaptı. Fakat benim dikkatimi çeken Vakıfbank'ta ve gerçekten e, blok atışlarında, e, hücum atışlarında özellikle zaten Gabi, Gabi biraz daha geride kaldı gibi geldi bana ama Thompson e, biraz daha hmm, hatta ilk sette yedi atışıyla devam etti.
Hı hı.
yedi, yedinci sayısını aldı. dört defa hücum atışında zaten karşı taraftan e, puan kaybetmesini sağlamıştı. Gabi biraz daha geride kaldı diye düşünüyorum hocam.
Evet.
Ama Fenerbahçe Opet'in yıldız oyuncularından biri olan Stysiak diyebilir miyiz sizce?
Tabii ki hem Stysiak hem de Arina Fedorovtseva.
Hı hı.
Zaten e, bu iki oyuncu Fenerbahçe Opet'in e, sayı yükünü çekti ama aynı zamanda da bu iki oyuncu e, Vakıfbank'ın servislerini karşıladılar. Manşette, defansta da önemli top oynadılar. Mesela Stysiak e, on yedi sayıyla oynadı. Arina Fedorovtseva yirmi altı sayıyla oynadı. Arina otuz dokuz hücum yaptı. Yani otuz dokuz, yani blok dahil.
E, otuz dokuz sayı teşebbüsünde bulundu. Şitiyak otuz sayı teşebbüsünde bulundu. Bunun on yedisini sayıya çevirdi. Çok yüksek yüzdelerle oynadılar ve e, bloktan da Şitiyak'ın dört tane bloğu, Arina Fedorovtseva'nın iki bloğu var. E, hani Eda'nın bloklarının yanı sıra takım olarak da on üç blokla maçı tamamladılar ki e, VakıfBank dokuz blokla maçı tamamladı. E, işte orta oyuncuları devreye sokamayınca istediği randımanı ki Zehra bu ligin hatta milli takımda uluslararası maçlarda en çok blok yapan oyunculardan biri. E, lakabı Türk Duvarı. Yani dünyanın en iyi oyuncuları geçmekte zorlanıyor ama bu maçta e, Zehra'yı VakıfBank çok verimli olarak kullanamadı. Kullanamayınca bu da bloktan alınan sayıları etkiledi. Şimdi e, Arina ve e, Sitiak işte e, oyunun gidişatına göre biri öndeyken diğeri arkada. E, sürekli olarak işte fazla top e, alınca pasörden, Dırşa'dan e, bunu e, çok yüksek bir yüzdeyle kullandılar. Vakıfbank'ta ise bütün skor gücünü Gabi sırtlandı. Neredeyse e, otuz üç tane top almış. otuz üç tane sayı teşebbüsü var blokta dahil. E, bunlardan yirmi üç tanesini sayıya çevirdi. Çok yüksek bir yüzde. Hatta bazı pozisyonlarda arka arkaya e, Gabi'ye atıldı. E, neden? Çünkü e, sayı e, gücünü veya yük, yüklenebilecek bir başka oyuncu çıkmadı. E, Thompson çok gününde değildi. Thompson da mesela bu takımda e, yirmi dört sayı e, teşebbüsünde bulunmuş. Sadece on iki tane e, sayı alabildi. E, tabii daha sonra Alexia girdi, e, Franti girdi, e, Buşa girdi. E, onlar da çok fazla Gabi'ye destek olamayınca e, sonuçta seti kazandıracak olan ki dördüncü sette e, oyun bir ara işte on altı on altıdan sonra koptu. İşte Arina'nın üst üste sayıları e, ve son dört sayı Şitiyan. Yani City, pardon, seti ve maçı kazandıran Şitiyak oldu, Polonyalı oyuncu. E, çok kuvvetli ve oyunun e, tamamında ayakta kalan bir oyuncu. Arina içinde onu söylemek mümkün. E, dördüncü set ki e, oyunda kalabilmesi için, maçta kalabilmesi için Vakıfbank'ın dördüncü seti alması gerekiyordu. Ama on altıda, on altıdan sonra baktığınız zaman sadece Gabi ile sayı almış. Bir tane Zehra'nın bloğu var ki oyundaki tek bloğu bu. E, başka bir e, destekleyen olmayınca e, VakıfBank bu seti yirmi beş yirmi kaybetti ve maçı da üç bir kaybetti.
Aslında e, güzel çıkışlar yakalamıştı. Fakat sizce VakıfBank bu maça çok hırslı gelmedi mi sizce?
Şimdi aslında bu maçı bir ay önceki e, VakıfBank Eczacıbaşı maçıyla e, karşılaştırabiliriz. Şimdi o maçta da maç üç sıfır bittiğinde biz e, programda şunu konuşmuştuk. E, çok aldatıcı olmasın. Maç üç sıfır bitti ama her seti bir maç gibiydi. Tersi de olabilirdi. Eczacıbaşı çok ufak hatalarla ya da çok ufak nüanslarla e, setleri kaybetti. üç iki de bitebilirdi ki geçen sene oynanan iki maçı da Eczacıbaşı üç sıfır kazanmıştı. E, yani orada Vakıfbank'ta Eczacıbaşı da oyuncularını çok iyi kullandı ama dediğim gibi orada da en kırılma noktası orta oyuncuları VakıfBank çok iyi kullandı, Eczacıbaşı kullanamadı. Maçı VakıfBank kazandı. Burada da Fenerbahçe orta oyuncuları çok iyi kullandı. Yani smaçörlere, pasaj çaprazlarına baktığınız zaman hemen hemen aynı sayıları almışlar. Ama orta oyunculara baktığınız zaman Fenerbahçe Opet'in çok bariz bir üstünlüğü var. Servislerde çok büyük üstünlüğü var. Yani servisten alınan e, sayılar belki çok e, şey değil ama e, çok etkili servisler attı. Kaçırdılar ama kaçırmadıkları servisler de çok etkiliydi ve Vakıfbank'ın manşetini bozdular. Manşet bozulunca pasör e, Cansu'ya iyi top gitmedi. O da birçok pozisyonda mesela içeri kaçırdı topu. E, bloklandı veya tiplendi Eda tarafından, Melia tarafından tiplendi. E, çok iyi pas dağıtamadı. Sebebi de Fenerbahçe'nin çok etkili servis atmasıydı.
Evet hocam, hatta ilk sette de fark etmiştim bunu. Ee, top atışında Fenerbahçe Opet'in gönderdiği servis atışında e, herkes bir ara birbirine on altı on sekizdi sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Herkes bir anda Vakıfbank'ta herkes birbirine servisi bıraktı. Yani bu e, birlikte yapabilir miyiz demek mi? Yani o karşılar, o daha iyi karşılar ya da ben yapmasam bile o devam eder gibi mi? Oradaki bir dağınıklık söz konusuydu aslında.
Şimdi Vakıfbank'ta ağırlıklı olarak servisleri Ayça ve Gabi, Ayça ve Gabi karşılıyor.
Yalnız hücum yoktu hocam.
Bu maçta Buşa ve Franti e, girdikleri dönemlerde e, servislerin önüne geçtiler. Servisleri karşıladılar ama e, yani Gabi bile bazı servislerde zorlandı. Yani pasöre Cansu'ya top atma konusunda. E, Ayça yirmi dokuz servis karşılamış. Gabi on dört, Buşa on beş, Franti on yedi servis karşılamış. Bu dört oyuncu servis karşılamada. Şeye baktığınız zaman, Fenerbahçe'ye baktığınız zaman Arina on dokuz, Ştiyak otuz servis karşılamış. Yani Ştiyak Arina Fedorovtseva'dan biraz daha az sayı yapmasına rağmen daha fazla manşet karşılamış. Yani onun oradaki e, görevi, teknik direktörün verdiği, koçun verdiği görev servis karşılamak ve pozisyonuna göre e, baktığınız zaman Ştiyak genelde dörtten E, dört numaralı bölgeden hücumlar yapmış. Mesela Arina daha çok iki, Arina da dörtten hücum, hücumları var. E, ama daha çok pasör çaprazını kullanıyor. Ama Şitiyak özellikle son sette iki numaradan, iki numaralı bölgeden hücumlarını görüyoruz. Geriden yaptığı hücumlar var. E, blo, e, son, son setlerde VakıfBank bloğunu yükseltmek zorunda kaldı e, oyunda kalabilmek için, ama bu sefer de e, tıpkı Eczacıbaşı'nın VakıfBank maçında yaptığı gibi VakıfBank bloğunu geçebilmek için e, geri hücum, arka alan hücumu, geç hücum e, denedi. E, burada da yine aynı şekilde Fenerbahçe bunu denedi. Eczacıbaşı başarılı olamamıştı ama Fenerbahçe başarılı oldu. Ve e, arka alan hücumları ki zaten son sayıyı yirmi beş yirmideki son sayıyı Ştiyak arka alan hücumuyla aldı. Onun dışında işte iki numaralı bölgeden Arena, dört numaralı bölgeden e, yaptığı sayılarla hemen hemen bütün setlerde ortalama bir dağılım gerçekleştirdiler. İşte Eda ve Aslı'nın da katkılarıyla Fenerbahçe sayı e, bulmakta çok zorlanmadı.
Evet hocam. E, yine de ucu ucuna da bitse aslında e, son dakikalara doğru kimin yeneceği az çok biraz daha bu kafada belliydi. Çünkü e, Eczacıbaşı ile VakıfBank karşılaşmasında aslında biraz da ne olacak tepkisi vardı. Ama bunda e, bir izleyici olarak da söylemek istiyorum ki ben bunu izlediğimde biraz daha e, pozisyonlardan, karşılamalardan e, ya da hırs yapmak diyelim ya da e, pozisyondaki karşılama şeklinden diyelim ya da e, taktikleri ne kadar çok işe yarıyor, yaramıyor. Bunlara baktığınız zaman, çünkü ilk başta zaten ben açıkça söylemek gerekirse VakıfBank güzel gidiyor diye yorumladım. Çünkü Fenerbahçe'nin servis hataları nedeniyle dedim ki VakıfBank bunu kapatır.
Hı.
Çünkü e, iki tane evet başarılı takım olabilir ama e, bir başarılı takımın yaptığı hata diğer başarılı takımın onu avantaja, kendi alanında avantaja çevirmesi demek. Ama artık e, setler zaten yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi üç gibi falan devam ettiği zaman Fenerbahçe'nin kazanacağına dair kafada bir tahmin oluşmaya başladı.
Evet.
Yani bu, bu yüzden e, ben bu soruyu hocam size yöneltmek istedim. Acaba dedim VakıfBank gerçekten çok hırslı gelmedi mi? Taktikte mi bir problem vardı? Yanlış bir strateji mi uyguladı? Ee, bununla alakalı aslında merak ettiğimiz sorular vardı.
Şimdi tabii bilmediğimiz şeyler var. Mesela Egonu, Birleşik Amerikalı oyuncu, diğer Birleşik Amerikalı oyuncu tribündeydi. Niye oynamadı? Yani benim ilk altta oynatacağım bir oyuncu. E, muhtemelen sakatlığı vardı. Bununla ilgili bir açıklama yapılmadı.
Ama Egonu'nun olmayışı ki Egonu oynadığı maçlardaki e, Eczacıbaşı maçının üçüncü setindeki, yani Eczacıbaşı'nın maçı tutunabilmesi için üçüncü seti mutlaka alması gerekiyordu. E, kırılma setiydi ve orada e, Guidetti Egonu'yu oyuna aldı ve Egonu çok güzel oynadı sayılarıyla Eczacıbaşı'na seti almasına izin vermedi ve maçı üç sıfır VakıfBank kazandı. Ama bu maçta bu görevi alabilecek birisi çıkmadı. Mesela ikinci sette Fenerbahçe yedisi direkt hata, yani servis kaçırma, dört tanesi basit hata, on bir hata yapmış. Ama Fener, şey, Vakıfbank'ın sayılarına bakalım. Gabi dört, Franti bir, Thompson üç, Alexia bir. Sadece dört kişi sayı üretebilmiş hücumda. Yani bu hatayı üzerine koyup e, seti kazandıracak sayıları alacak kimse çıkmamış ortaya. O da neden? Ha, on bir tane servis kaçırmış Fenerbahçe ama geri kalan servislerinde çok etkili servis attı. Zaten riske giriyorsunuz. Yani servis kaçırma derken hani e, kötü servis atmıyor, riskli servis atıyor. Yani rakip e, öyle noktaya atıyor ki mesela Zehra'nın öyle bir tane çok güzel servisten sayısı var. Tam köşeye noktaya. E, ya böyle alan e, belirleyip e, servis kullanıyorlar ya da e, manşetçiyle, çünkü mesela Eczacıbaşı'nda kim manşet alıyor? Şey pardon, Fenerbahçe'de kim manşet alıyor? Arina, Ştiyak, Meliha ve e, Gizem. Şimdi kim varsa o an arkada onların arasına atarsınız. Ya da Eczacıbaşı, şey Fenerbahçe, hep Eczacıbaşı diyorum. <laughs> Fenerbahçe e, şimdi Gabi'ye atmaz. Yani Gabi takımın en iyi manşetçisi. Kaç tane almış manşet? E, on dört servis karşılamış. yüzde altmış bir başarısı var. E şimdi bunu atmıyor. Ne yapıyor? E, diğer oyuncu kim varsa, Buşa mı var, Franti mi var? E, Ayça yirmi dokuz top karşılamış. Yani biraz sorumluluk alıyor buradaki oyuncu. Diğerinin önüne geçiyor. Daha e, iyi servis karşılayamayan oyuncunun önüne geçiyor ki yani rahat karşılamak için. Ama istediklerini yapamadılar. Fenerbahçe risk aldı. Çok etkili servis attı. Bazılarını kaçırdı. İşte on bir tane ikinci sette kaçırdı ama geri kalanını çok etkili attı. İşte şeyler ortada beş sekiz, sadece hücumdan dokuz sayısı var Vakıfbank'ın. O da seti yirmi beş yirmi Fenerbahçe'nin almasını sağladı. Zaten ilk sette yirmi altı yirmi dört. Yani ilk sette Vakıfbank alsaydı belki oyun bu şekilde olmazdı. Yani oyuncu da iki sıfırdan sonra bir demoralize oluyor. Gerçi üçüncü seti yirmi beş yirmi bir kazandılar ama şimdi burada baktığınız zaman yine Fenerbahçe'nin yirmi yirmiden sonraki hataları göze çarpıyor. İşte Arina'nın bir tane e, paralele vurduğu bir top var out'a giden. E, Arina servis kaçırmış.
Ondan sonra Buşa ve Zehra'nın ace'i işte bu seti kazandıran o oldu. Yani Fenerbahçe'nin o bölümde yaptığı hatalar ve Fenerbahçe'nin e, oyuna sonradan giren Buşa ve Zehra ile ekstra sayı alması üçüncü seti Vakıfbank'a kazandırdı.
Fenerbahçe Opet'in de bu şekilde ilk seti kazanmasıyla birlikte çok daha motive olarak zaten maçlarına devam etmiş oldu. Bu arada Fenerbahçe Opet'i e, tebrik ediyoruz buradan. Başarılar diliyoruz tüm takımlarımıza da aynı şekilde. E, hocam peki bununla ilgili son bir cümlenizi alabilir miyim? Bundan sonraki gidişat nasıl olur? E, sonraki aşama nasıl devam eder? E, neler yapılması gerekiyor? Başarılı takımlarımızın e, stratejiler konusunda, atakları konusunda ne gibi problemleri, sorunları ya da nasıl güzel gidişatları var? Bunları toparlayabilecek e, kısa ve öz bir cümleniz varsa hocam onu almak isterim sizden.
Tabii. Şimdi zaten ligimizde şu anda üç tane takım kadrolarıyla ön plana çıkıyor. E, bu takımlar aynı zamanda Şampiyonlar Ligi'nde, Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde de son derece etkili, e, iddialılar. Ve bu takımlar birer kere birbirleriyle oynadılar ve birer galibiyet elde ettiler. Ancak şimdi şöyle bir şey var biliyorsunuz, üç sıfır ve üç birlik galibiyetlerde galip gelen üç puan alıyor. Ama üç iki biten maçta galip gelen iki puan, mağlup olan bir puan alıyor. O yüzden Eczacıbaşı Fenerbahçe üç ikilik maçında Eczacıbaşı iki puan, Fenerbahçe bir puan aldı. O yüzden Fenerbahçe şu anda bir galibiyet, herkes birer galibiyet almış gözükse de Fenerbahçe buradan e, Eczacıbaşı iki aldı, Fenerbahçe bir aldı, Vakıfbank buradan üç aldı, Eczacıbaşı sıfır aldı, Vakıfbank sıfır aldı, Fenerbahçe üç aldı. Fenerbahçe'nin bu takımlar arasındaki, üç takım arasındaki puan durumuna bakarsak dört puanı Vakıfbank'ın üç, Eczacıbaşı'nın iki puanı var. O yüzden e, Fenerbahçe şimdilik avantajlı ama bu takımlar e, ligin ikinci devresinde bir daha karşılaşacaklar. Aynı şey olacak mı? Hayır. Kesinlikle aynı şey olmayacak. Aynı oyun olmayacak. E, mutlaka e, koçlar, teknik direktörler e, farklı bir takım e, çözüm yolları bulmaya çalışacaklar ki Guidetti Vakıfbank'ta çok e, tecrübeli bir antrenör. Yani mutlaka e, bir takım hesapları vardır. E, diğer e, takımlar için de aynı şekilde. Herkes burada bir taktik savaşı yaşanacak. Ama şu gösterdi ki üç takım da maçı kazanmanın anahtarı olarak bir, etkili servis atma, iki, orta oyuncuları kullanma ki içinde blok da dahil, üçüncü de servis karşılama. Bu üç olayı yapan maçı kazanır.
O da şimdi bir maçta başarılı oldunuz. Ben daha önce söylemiştim. Eczacıbaşı Fener'i yendi. Vakıfbank Eczacıbaşı'nı yendi. Buradan mantıkla e, Vakıfbank'ta Fenerbahçe'yi yener mantığı çıkaramayız demiştim. E, zaten e, tahmin ettiğimiz gibi oldu. E, Fenerbahçe e, İbre onun tarafına biraz daha fazlaydı. Avantajlarını çok iyi kullandı. Ama bu değil ki, demek değil ki bundan sonraki e, rövanş maçlarında buna benzer sonuçlar olacak. Hiç beklemediğimiz sonuçlar olabilir. E, takımlar çok, e, oyuncular çok hırs fazla hırs yaparak çıkarlar. Çok etkili servis atarlar. Ve bu her iki takım için de geçerli. Şimdi mesela önümüzde bir Eczacıbaşı Fenerbahçe rövanş maçı var. E, Fenerbahçe'nin sahasında, yani Murmurafilek'te oynanacak. Fenerbahçe seyirci desteğiyle oynayacak. Fenerbahçe seyircinin desteğini arkasına alarak oynayan bir takım. E, o yüzden mesela üç iki kaybettik maç ama ikinci maçta bence favori seyircinin de desteğiyle e, Fenerbahçe olacak diye düşünüyorum. Tabii bunda Eczacıbaşı e, bir takım tedbirler alarak e, kendi lehine çevirmeye çalışacak. E, işte bunu e, ilk, e, Vakıfbank maçında gördük. E, oyunculara işte Tijana Bošković olsun, diğer oyuncular olsun arkadan hücum yaptılar bloğa, bloğa yakalanmamak için. Belki Fenerbahçe maçında da bunu yapabilirler. Smaçörleri block out, block out yaptırmaya çalışabilir. Çünkü Fenerbahçe'nin bloğu yüksek. E, o yüzden nasıl bir taktik anlayışı olacak? Taktik anlayışı oyuncular sahaya nasıl yansıtacak? Bunu maçlarda göreceğiz ancak.
O zaman hocam Fenerbahçe Opet şimdilik şampiyonluğa göz kırpmaya devam ediyor diyebilir miyiz?
Şu anda ligin gizli lideri. Çünkü Eczacıbaşı ve Vakıfbank on ikinci hafta maçını erken oynadılar. Dünya Kulüpler Kupası maçları olduğu için. Şu anda Fenerbahçe'nin bir maçı eksik. P T T ve Türk Hava Yolları maçları var. Muhtemelen ikisini de yenecek diye, diye tahmin ediyorum. O iki galibiyeti aldığında Fenerbahçe on ikinci haftanın sonunda liderliğe yükselmiş olacak.
Evet hocam. Hocam çok çok teşekkür ediyoruz güzel yorumlarınız için.
Evet.
Evet, bu hafta da programımızın sonuna geldik. Murat Hocam ile birlikte Voleybol Sultanlar Ligi'nin onuncu haftasını sizler için derlemiş olduk. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
Hoşçakalın.